Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Mali Başbakanı Choguel Kokalla Maiga, ülkesinin toprak bütünlüğünü sağlayabilecek ülkelere kapılarının açık olduğunu belirterek, "Türkiye gibi dost ülke gerekiyor," dedi. Mali'de 24 Mayıs'taki darbeden sonra kurulan geçiş hükümetinin Başbakanı Maiga, temaslarda bulunmak üzere geldiği İsviçre'nin Cenevre kentinde Anadolu Ajansı muhabirine değerlendirmelerde bulundu. Maiga, son haftalarda gerginlik yaşadıkları Fransa'ya tepki gösterdi. Birleşmiş Milletler'in ve uluslararası toplumun ülkesinde terörü bitireceklerine dair söz vermelerine rağmen bunun tam tersinin gerçekleştiğini ifade eden Maiga, 8 yıl önce ülkesinin kuzeyine sıkışmış teröristlerin, bugün ülkenin 3'te 2'sine hakim olduğunu vurguladı. Maiga, terörle mücadelede Türkiye'nin yardımına ihtiyaç duyduklarının altını çizdi, Türkiye ile savunma sanayisi alanında işbirliğine hazır oldukları mesajını verdi. Ülkesinde terörizme karşı mücadele kapsamında Türk savunma sanayi sektörü ile işbirliği konusunda olumlu mesajlar veren Maiga, bugün Mali hükümeti şunu söylüyor, terörle mücadeleye yardım edecek ortaklar arıyoruz. Hiçbir ülke dışlanmış değil. Bizimle görüşmeye hazır olan, terörle mücadeleye yardım edebilecek ve toprak bütünlüğünü sağlayabilecek herkes hoş geldi. Ülkemizde teröre karşı mücadele Türkiye gibi dost ülke gerekiyor, değerlendirmesinde bulundu. Mali hükümetinin Türkiye ile iyi ilişkileri bulunduğunu aktaran Maiga, çok sayıda Türk iş insanının ve şirketinin Mali'ye geldiğini, Türk şirketlerinin temsilcileriyle de görüştüğünü söyledi. Maiga, Mali'nin %95'i Müslüman. Mali'nin işbirliği yapmak istediği Türkiye, İslam yolunu seçen büyük ülkelerden biri. Türk şirketlerin yöneticilerine de bunu söyledim. Mali onların evi, yeter ki kazançlı ticaret olsun. Türk yetkililerin aynı niyette olduğunu biliyoruz. Ülkemiz Türkiye ile karşılıklı işbirliğine açık, dedi. Mali Başbakanı, Türkiye'de 21 veya 22 Ekim'de düzenlenecek Türkiye ve Afrika Ekonomi ve İş Forumu'na davet edilmesi halinde katılması gerektiğini söyledi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.